Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kıbrıs'tayız gördüğünüz gibi. Ben aslında video çekmemeye karar vermiştim ama Göktuğ beni gaza getirdi. O yüzden video çekmeye karar verdim. Şimdi daha önceki Kıbrıs videolarımı izleyenler varsa onlar bilecekler. Göktuğ'un kuzenleri burada. Çağdaş, Nez ve de Arya ile birlikteyiz. Aspava isimli. Gel. Bak Arya. Oh bebeğim benim. Aspava isimli etçiye gidiyoruz değil mi? Et yiyeceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Gel bakalım. Oh.
Şimdi gel bak. Nereye gidiyoruz sana?
Dondurmacıya gidiyoruz.
Adı ne dondurmacının?
Buraya bak kız, buraya bak.
Adı ne dondurmacının?
Hatırlamıyorum.
Hatırla.
Nasıl bilmezsin?
Mavi dondurma yiyecekmişiz değil mi?
Mavi dondurma diyeceğiz.
Ha.
Neyle? Yaban
Sıkı tutun.
Yaban mersinli
mersinli.
Ya ben
mavi dondurma yiyeceğiz.
Önüne bakın.
Evet.
Gidiyoruz yürüyerek. Öbür tarafa gidecekmişiz, gel. <laughs> Ya tiplere bak. Çok güzel şuna bak.
Anne buraya Engin abi de gelmişti.
Evet.
Engin abi neydi o? Güzel.
Ne var orada?
Balıklar var, kaplumbağalar var, yuvaları var kaplumbağaların.
Balıklar var. Bakalım. Evet, hayvansever bir dondurmacıya geldik. Petek Pastanesi miydi burası? Petek Pastanesi sanırım.
Evet, petek. Aa, kuşu atmışlar.
Biraz önceki kuşlar da buradaydı. Şöyle. Ama görünmüyor mekanın girişinde şöyle.
Kaplumbağaların yeri açmışlar. Sen
Şöyle değişik şeyler var. Pastalar.
Bak ben renk.
Evet.
En son.
Böyle.
Kaplumbağaların küçük taştan bir yuvası var. Bak kaplumbağa penceresinden işte çıkıyor.
Evet. Evet. Şimdi nereye geldik?
Nasıl olmalı?
Petek Pastanesi değil mi? Gösterelim.
Evet.
Kıbrıs'ta Petek Pastanesi'ndeyiz. Biraz önce zaten biraz bahsettik.
Sandviç. Sandviç.
Çok güzel bir yer. Hayvansever. <laughs>
Altta kaplumbağa, balık,
Sandviç. Doğru yazdım. Sandviç.
Evet.
Kuş.
kuşlar.
Kuşlar var.
Şimdi yukarıdayız ve yukarıda da ayrı kuşlar var gene.
Evet. Burada aslında yiyecek şeyler de var.
Sandviç.
Hem yemekler var hem tatlılar var. Değil mi? Biz dondurma yemeye geldik özel
Evet.
Bence doğru.
olarak. Neli dondurma yiyeceğiz?
Bence.
Tatlı yemek için geldik.
Ama bil,
Daha doğrusu
Tatlı yemek.
dil kurumu karım ne derse
dondurma.
Doğru.
bilmiyorum.
Tatlılar da var bu arada.
Evet.
Şimdi bu, gel nereye gidiyorsun kız?
Eyvallah, sağ ol.
Sen de anlatacaksın.
Geldim.
Bu senin Aryoş'un. Arya'nın değil mi? Neli mavili olan? Mavili akıyor.
Blue Angel.
Blue Angel. Bir de karamelli.
Karamel ve
Yaban mersini.
Yaban mersin.
yaban mersini.
Evet. Bu da benim normal çikolatalı sadeli.
Bu sana daha iyi olur gibi geldi.
Sadeli. <laughs> Çikolata sadeli.
Sadeli.
Vanilya.
Değilmiş.
Şu Göktuğ bebeğiminkini de gösterelim bari, güzel görünüyor.
Yok.
Kazan dibili.
Kazan dibili.
<laughs> Ben şey diyordum eskiden. Bana soruyorlardı. Şey, ben tavuk göğsü yiyeceğim ama kazan dibisiz. <laughs> Yani kazan dibisiz olan tavuk.
Ben de tavuk göğsünü daha çok severim.
Ben de söylüyorum. Teşekkür ederiz.
Çatal geldi. Tamam tamam hadi.
Sağ olun.
Ben aldım onu.
Oo şey de var. Neydi? San Sebastian.
Evet.
Bu da.
Aa, iki renk birleşmiş.
O geldi, onda vardı zaten, bana
Bak.
Ay eli pardon.
yanlış verdin.
<laughs> Parmağımı soktum.
Eyvallah. Estağfurullah kardeşim, ne demek ne demek. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bura manzara dondurmacıdayız. Dondurmacıda güzel bir manzara var. Böyle. Gördüğünüz gibi.
Ağaç. Böyle fotoğraflar var. Yukarıda kuşlar var demiştim. Böyle.
Günaydın. Evet, Kıbrıs vlogumuza dün Çağdaşlar'la birlikte başlamıştık biliyorsunuz. Arya'nın sağ olsun çok güzel çekimleri oldu bizim için. Paylaşımları oldu. Şöyle çok kısa bir özet geçeyim. Onlarla buluştuk ve Mağusa tarafında yemeğe gittik merkezde. Orada çok güzel bir et restoranında yemek yedik. Sonrasında da bir pastanede dondurmamızı yedik ve döndük. Çok güzel, çok keyifli vakit geçirdik. Tekrar kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Otelimizdeyiz bugün. Normalde biz arkadaşlarımızla her şey dahil bir otele geldik. Salamis Bay Resort'tayız. Onu da söyleyebilirim. Çok güzel, çok keyifli bir otel burası. Görece buradaki Kıbrıs'taki otellere göre en eskilerinden biri. Ama içi yenilenmiş. Fiyat performans olarak gayet güzel, memnun kaldığımız. Denizi çok güzel. Bence Kıbrıs'ın en güzel denizlerinden bir tanesi. Ve de restoranı, yemekleri vesaire memnun kaldığımız, ortalamanın üzerinde diyebileceğim bir oteldeyiz. Keyifli bir şekilde geçiyor tatilimiz. Dolayısıyla bu Kıbrıs vlogunu diyeyim tamamlayabilmek için de tabii ki oteldeki yemekleri de açık büfeyi de size çekiyorum. Bu sabah da keza sabah kahvaltısı açık büfesini sizlerle paylaştım. Çok kısa kendi aldığım tabağı da gösterdim. Burada pişiyi çok beğendim. O yüzden hamur işi olarak genelde pişi alıyorum. Yanında da yumurta, işte mantar sote, domates, salatalık tarzı bir kahvaltıyla işte peynir ve zeytinle günlük kahvaltımı yapıyorum. Öğlen yemeğini genelde biz bas geçiyoruz. Göktuğ hariç o yiyor. O yüzden öğlen restorana gitmediğim için onu çekemeyeceğim. Böyle dışarıda da hani snack bar vesaire olur ya, böyle işte gün içerisinde sürekli yemek çıkan biraz daha böyle abur cubur tarzı. Orada da genelde böyle tavuklu pilav oluyor. Böyle şey arabalar olur ya işte nohutlu tavuklu pilav. Onları seviyorum diye ben 2 gündür ondan böyle çok küçük bir kapta veriyorlar. Öğlen onunla geçiştirdim. Bugün ne yaparım bilmiyorum. Yine eğer ekstra bir şey yersem çekerim ama çok yüksek ihtimalle bir de akşam yemeği açık büfesini size çekeceğim. Genel olarak hani bu tatili bu şekilde tamamlayacağım. Eğer ki otel dışına çıkıp da bir gezi vesaire yaparsak tabii ki onu da sizinle tekrar paylaşırım. Ama zaten 3-4 günlük bir tatile gelmiştik. Bugün de 3. günümüz. Dolayısıyla 1-2 gün daha buradayız. Dediğim gibi yaptıklarımız eğer farklı bir şey olursa sizlere tabii ki çekip paylaşacağım. Her tatilde olduğu gibi böyle kısa bir özet geçmek istedim. Hem videonun baş tarafıyla ilgili, başında yani ilk yaptıklarımız o keyifli yemekle ilgili olarak hem de bundan sonrasıyla ilgili olarak. Umarım keyifli güzel bir video olur, oluyordur. Beğeniyorsanız eğer beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Umarım daha nice güzel görüntülerle karşınızda olacağım.
Selamlar. Kıbrıs vlogunun son aşamasında Lefkoşa merkeze geldik. Lefkoşa'nın tarihi merkezine gireceğiz birazdan.
Raw.
Nereye gidiyoruz hamburger yemeye?
Raw.
Roll. Birazdan Lefkoşa'nın en iyi hamburgercisine <laughs> gidiyoruz. Hadi bakalım.
Gerçekten çok iyi.
Gerçekten çok iyi bak, duydunuz. Bakalım test edeceğiz, onaylayacağız. Bu mu?
Evet. Orası şey tarafı. Yok, taraf değil şey, orası ara bölge.
Araba.
O yeşil yer futbol sahası.
Enteresan. Evet.
O mesela vinçler var ya, onlar Rum tarafı.
Bu iki bölge arasındaki tampon bölge.
Enteresan.
Buraya geçebiliriz.
Merhaba. <laughs> Kusura bakma. Merhaba. Çok güzel.
Sevindim o seni gördüğüme.
Hiç öyle bir şey yok. Al sen de.
Evet, gördüğünüz gibi havaalanına geldik. Kıbrıs yolculuğumuzun, gezimizin maalesef ki sonuna geldik. Umuyorum ki keyifli ve verimli bir video olmuştur. İlk yediğimiz yerdeki fiyatları size çekemedim. Ben görmedim çünkü sağ olsun Çağdaş abiler karşıladılar. Burgerci'de ise fiyatlar şöyle: 4 kişi o gördüğünüz burgerlerden yedik. Bir de hatta Arya da yedi çocuk burgeri. Biraz çok bira içildi. Kaç tane bilmiyorum sayısını ama herhalde yani 7 tane falan, 7-8 tane belki olmuştur. Onun dışında da bir de ortaya bira tabağı söylemiştik. Toplamda 4100 küsür lira, 4200 lira diyeyim, fiyat ödedik. Onu paylaşmış olayım bu bilgiyi de. Umarım verimli bir video olmuştur, keyifli bir video olmuştur. Daha güzel tatiller sizin olsun diyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın. Nice güzel gezilerde artık bu yaz ki gezilerimizi diyeyim biz tamamladık. Bu yaz iyi dinlendim, iyi gezdim. Dediğim gibi daha iyileri inşallah sizin olsun. Güzel ve keyifli geçti. Bundan sonrasında yine yemek tarifleri veya İstanbul'da veya yine gidersek bir yerlere tabii ki her şeyleri KeyifleYE kanalında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.